Herkese merhaba, ben Alpay Can Demir, İstanbul Ticaret Üniversitesi dördüncü sınıf mimarlık öğrencisiyim. E, hayallerimde hep mimar olmak vardı. Bu hayallerimi gerçekleştirmek için çıktığım bu serüvende bana yuva olan İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde mimarlık uygulamaları hakkında sizlerle biraz daha detaylı bilgiler paylaşacağım. Okulumuzda üç aşamalı olarak mimarlık eğitimi verilebilir diyebiliriz. Bunlardan biri bizim tasarım vizyonumuzu arttıracak, bizim eskizlerimizi, maketlerimizi tasarım yönünden daha bilinçli bireyler olmamızı sağlayacak, daha tasarım kısmını oluşturan bir parça diyebiliriz bunun için, basamak diyebiliriz. Ee, diğer ikinci basamak ise mimarlığın yapı taşını oluşturan yapı bilgisi, teknik çizim. İkinci basamak taşı da yapı bilgisi olacaktır bizim okulumuzda. Bu yapı bilgisi kısmında binanın teknik çizimleri, yapı bilgisi altında birçok temel atma, beton dökme, kat planları tarzında teknik çizimlerimiz olacaktır. Bunun eğitimini bize ileriki zamanlarda en iyi şekilde şantiyelerde görev alabilmemiz için okulumuzda verilmektedir. Üçüncü aşama ise mimarlık tarihidir. Bu mimarlık tarihi kapsamında hem geçmişte bizler için çok büyük önem arz eden projeler hem de çağdaş mimarlık üzerine kurulmuş birçok yeni yapılan projeyi ve bunların mimarlarını bizlere öğretiyorlar ve bizlere bu bilinci aşılıyorlar. Mimarlık bir serüvendir. Bu serüvende birçok yeri gezeriz, birçok yapıyı tanırız. Bu yapıları tanımamızda da bilgi bizim için en önemli silahtır. Bu silahı en iyi kullanmak bizim elimizdedir. Ee, bu şekilde anlatabilirim. Benim gibi eğitim hayatında İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde mimarlık bölümünde okuyacak öğrencileri neler bekliyor? Öncelikle kariyerinde çok iyi işlere imza atmış birçok profesyonel akademisyen bizi karşılıyor. İkinci olarak teorik derslerin yanında bu teorik bilgimizi uygulamaya dökmemiz için birçok olanak sağlıyor. Gerekse teknik geziler, gerekse yerinde gördüğümüz tarihi yapılar bunlara örnek olabilir. İstanbul Ticaret Üniversitesi, İstanbul Ticaret Odası'nın desteğiyle beraber eğitim hayatımıza devam ediyoruz. Siz de bu mimarlık serüveninde sağlam adımlar atarak piyasaya kendinizi iyi bir şekilde hazırlamak istiyorsanız İstanbul Ticaret Üniversitesi seçeceğiniz ilk adres olacaktır.